Bakın bir iş makinesi alevlerin içine giriyor. Kahramanca mücadele ediyor diyoruz. Ama hiç abartmıyoruz. Bakın alevler o iş makinesinin de metrelerce yukarısına doğru çıkıyor. Eminim ki şu anda o şoför mahallinde yüksekte bir sıcaklık var. Ve burada can siperhane bir mücadele devam ediyor. Kubilay bir gösterir misin? Şu anda bakın toprağa döküyorum. İşte bu şekilde bir rüzgar var. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Böyle bir rüzgar var. Hal böyle olunca bu alevler metrelerce rüzgarın etki ettiği yöne doğru ilerleyebiliyorlar. Bakın arkamda bir iş makinesi görüyorsunuz. Biz aslında bu noktaya hani ekipler mücadele ediyorlar diyoruz ya, onları aşağıdan değil tam yanlarından göstermek için çıktık. Şimdi Mehmet, aslında seni ben yayına almak istedim çünkü sabahtan beri bu noktada mücadele ediyorsun. Ekiplere yeri geliyor hortum uzatıyorsun, yeri geliyor elinle söndürüyorsun. Bir de sen anlatır mısın?
Sabah 2'den beri buradayım. Canla başla uğraşıyoruz, didiniyoruz. Müdahaleler var. Evet, havadan ve karadan oluyor ama bizim için daha önemli bir şey. Ülkemiz, vatanımız burada büyük bir zarar görüyor. Biz de bunu göz önünde bulundurarak elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.